Bildiğiniz gibi bu soruşturma aynı konuda ve aynı iddia ile açtığınız 8. soruşturmadır. Bundan önceki 7 soruşturmanın 4 tanesine cezaya yer yok kararı, 3 tanesine 1 ay, 2 ay, 3 ay olmak üzere toplamda 6 ay telefon yasağı kararı vermiştiniz. Verdiğiniz 1 ay telefon yasağı kararı Patnos İnfaz Hakimliği tarafından yanlış bulunarak iptal edilmişti. Diğerleriyle ilgili ise infaz hakimliği henüz karar vermedi. Gördüğüm kadarıyla disiplin soruşturmalarında 3 gerekçeden bahsediyorsunuz. 1. Konuşmanın monolog olması. 2. Konuşmanın sosyal medyada yayınlanması. 3. Konuşmanın içeriğinde mevcut sisteme ve iktidara eleştiri olması. Önceki savunmalarımda da birinci ve ikinci gerekçelere yeterince cevap vermiştim. Şunu da ilave etmek istiyorum. Ceza verdiğiniz telefon görüşmeleri de size göre monolog, ceza vermediğiniz telefon görüşmeleri de monolog. Ceza verdiğiniz telefon görüşmeleri de sosyal medyada yayınlandı. Ceza vermediğiniz telefon görüşmeleri de sosyal medyada yayınlandı. Demek ki ilk iki gerekçeyi ceza verme sebebi olarak görmüyorsunuz. O halde neden 8 defadır bu gerekçelerle soruşturma açıyorsunuz? Düştüğünüz durumun ve içinde bulunduğunuz çelişkinin farkına varmıyor musunuz? Size talimat verip soruşturma açın, ne yaparsanız yapın susturun diyenlerin sizi nasıl bir duruma düşürdüğünü, mahcup duruma düşmenizin onların umrunda bile olmadığını, sizi emir kulları olarak gördüklerini gerçekten görmüyor musunuz?
Adalet! Adalet! Talimata lanet!
Yasa ve yönetmeliklerin onların umrunda olmadığını, cezaevi idaresini kullanarak istediklerine zulüm yaptıklarını, yasa ile değil zulümle susturmaya çalıştıklarını, keyfi davrandıklarını anlamıyor musunuz? Yukarıda söylediğim ilk iki gerekçe ceza vermediğiniz 4 telefon görüşmesinde de var. Var olduğuna ve buna rağmen onlara ceza vermediğinize göre demek ki sadece üçüncü gerekçeden, yani konuşmanın içeriğinde mevcut sisteme ve iktidara eleştiri olduğu zaman ceza veriyor olmalısınız.
3 ay telefon yasağı verdiğiniz konuşmam ise Ramazan ayı ve oruç ibadeti ile ilgiliydi. Dini bir konuşmaya 3 ay ceza vermek, din düşmanlığından değilse herhalde bana boyun eğdirmenin öfkesiyle verilmiş bir karar olsa gerektir. Konuşma monologtu ve sosyal medyada yayınlanmıştı diyemezsiniz. Çünkü o iki özelliğe sahip 4 konuşmaya ceza vermemiştiniz. Yönetmeliğe göre değil, birilerinin keyfine göre karar verdiğiniz müddetçe her zaman aynı kararı veremeyecek ve çelişkili kararlar vermekten kurtulamayacaksınız. Konuşmanın içeriğinden dolayı ceza vermeye gelince, tutukluların telefonda aileleriyle siyasi konularla ilgili konuşamayacağına, mevcut sistemi ve iktidarı eleştiremeyeceğine dair bir kanun, yönetmelik var mı? Anayasa ve kanunlar herkese fikir ve ifade hürriyeti vermiyor mu?
Kanun kanun değil, kanunları yiyenler.
Anayasa ve kanunlar tutuklular hariç diye bir sınırlama getiriyor mu? Hayır. O halde telefonda eşime siyasi görüşümü açıklamama kimse karışamaz. Bu disiplin suçu kabul edilemez. Telefonda mevcut sistemi, iktidarı ve ortaklarını, ülkedeki adaletsizlikleri, zulümleri ve kurulan diktatörlüğü eleştirmeyip tam tersine sistemi, iktidarı ve ortaklarını ve ülkede meydana getirilen düzeni övseydim, her şeyi güzel gösterseydim, yine bana disiplin soruşturması açar mıydınız? O zaman da konuşmanız siyasi mesajlar içeriyor der miydiniz? Elbette ki hayır. Mahpuslar aileleriyle siyasi konuşabilirler. Ancak cezaevi idarecileri siyasi davranamaz. Sen benim partimi eleştiriyorsun deyip soruşturma açamaz. Zulme zulüm, zalime zalim, diktatörlüğe diktatörlük demeseydim, davamı ve şerefimi satıp inanmadığım şeyleri söyleseydim, düzeni ve iktidara yalakalık yapsaydım, bırakın soruşturma açmayı, büyük ihtimalle bakanlıktan ve siyah gözlüklülerden talimat gelir ve haftada bir saat görüntülü telefon hakkı verin denirdi. Zulmü ve diktatörlüğü alkışlayıp imanımdan ve şerefimden olacağıma tüm haklarımdan, hatta canımdan olmayı tercih ederim.
Sözümde sadık olacağıma bugüne kadarki hayatım şahittir.
Davamı, şerefimi diktatörlüğe satmam. Tecrit hücre fark etmez. Aslanlar biat etmez.
19 Nisan'da yaptığım telefon görüşmesine aceleyle 20 Nisan'da soruşturma açmanızın nedeni 21 Nisan'da Ramazan bayramı olduğu için midir? Çünkü çoğunlukla 1-2 hafta sonra soruşturma açardınız. Bayramımı zehir etmek mi istediniz? Ama edemediniz. Çünkü bir senedir tek başına odaya kapatılmış olan bir insanın zaten bayramı olamaz ki. Olmayan bayramı nasıl zehir edebilirsiniz? Ailem ve mektuplar gelmeseydi bayram olduğunu bile unutmuşum. Bu sözlerimden mutsuz olduğum sonucunu çıkarmayın sakın. Rabbimin rahmetiyle zindanda o kadar mutluyum ki Cumhurbaşkanı bilseydi sarayını bırakır yanıma gelirdi.
Tekbir!
Saltanatını terk edip benim yerimde olmak isterdi. Çünkü davam hak, yolum hak ve alnım ak. Başıma gelenler ise Allah yolundadır ve inşallah sonu da cennettir. Bu mutluluğu anlamanızı beklemiyorum. Çünkü dünyalarımız da farklı, mutlu olma sebeplerimiz de. 13.067 sayılı soruşturmaya verdiğim savunmamda belirttiğim gibi hükümlü değil, tutuklu olduğum için cezaevi idaresi benim hakkımda haberleşme kısıtlaması veremez. Çünkü infaz yönetmeliğinin 139. maddesinin 3. fıkrasına göre benim hakkımda bu kararı ancak dosyama bakan Adana 8. Ağır Ceza Mahkemesi verebilir. Söz konusu maddede aynen tutukluların yazılı haberleşmeleriyle telefonda görüşmeleri soruşturma evresinde Cumhuriyet Savcısı, kovuşturma evresinde hakim veya mahkemesince kısıtlanabilir.
Denmektedir. Yargıtay 1. Ceza Dairesi'nin 2017 1719 esas ve 2018 326 karar sayılı 06 02 2018 tarihli kararı da aynısını ifade etmiş ve idarenin bu konuda takdir yetkisinin bulunmadığı diyerek cezaevi idaresinin bu konuda yetkisinin olmadığını belirtmiştir. Dolayısıyla yetkiniz olmayan bir konuda karar verdiğinizi bir kez daha hatırlatıyorum. Savunmanın önceki 7 savunmamla birlikte ele alınmasını, özellikle 10.268, 13.067 ve 14.907 sayılı soruşturmalara yaptığım savunma ile birlikte okunmasını talep ediyorum. Aynı konuda ve aynı iddialarla 8 defa soruşturma açıp beni uğraştıran ve yoranlara hakkımı haram ediyorum. Mahkeme-i Kübra'da en büyük hakimin huzurunda sizden şikayetçi olacağımı bildiriyorum.
Nihai kararı Allah verecek.
Mahkeme-i Kübra'da en büyük hakimin huzurunda sizden şikayetçi olacağımı bildiriyorum. Israrla yetkinizi aşıp, görevinizi aşıp, görevinizi kötüye kullandığınız için hakkınızda suç duyurusunda bulunduğumu haber veriyorum. Açtığınız soruşturmaların da verdiğiniz kararların da suyunun çıktığını bilmenizi istiyorum. Aynı sebep ve gerekçelerle bir daha soruşturma açıp savunma isteyecek olursanız artık 2-3 satırdan fazla cevap vermeyeceğimi bildiriyorum. Bu zulme devam edecek, yeni soruşturmalar açacak ve yine benden savunma isteyecekseniz savunma istemeden doğrudan ceza vermenize rızam olduğunu haber veriyorum. Artık ne açtığınız soruşturmaların, ne verdiğiniz kararların, ne de kurumunuzun gözümde bir değerinin kalmadığını ilan ediyorum. Size bu zulüm emrini verenlerin Mahkeme-i Kübra'da sizi kurtaramayacağını hatırlatıyorum.